Pump challenge yapıyorum. Primer dört pump. Gayet iyi. Bu şöyle güzel bir nemlendirici süreceğim. bir, iki, üç, dört. Primerimiz tamam. Şimdi sırada fondöten. sekiz. Yaz ayındayız. sekiz tane çok fazla. Fondötenimi yine ikizim araklamış, almış götürmüş bir yerlere. O yüzden şöyle fondöten etkili bir kapatıcıyla idare edeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle de sekiz yeterli olur gibi. Şimdi sırada bronzer iki pump. Süper. Bronzerlar zaten yapısal olarak çok yoğun oluyorlar. O yüzden şöyle iki pump şeklinde gayet yeterli olacak. Bronzerımız da tamam. Şimdi sırada allık dokuz. Ah! İnanamıyorum, dokuz ne? Elimde sadece yapısı yoğun bir allık var. Teşekkür ederim kardeşim. Bütün makyaj malzemelerimi götürmüşsün. En nefret ettiğim şey. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz. Efekti bizi yine allık kadın yaptı. Allık da tamam. Şimdi sırada concealer. bir. Yine benim şansım. Bir pump. Bayağı dokundurup dağıtacağım her yerime. Yapacak bir şey yok. Ya da şöyle. Bir pump. Bir kere değdirdim. Bence okey. Sırada pudra. Çok gelmen lazım. Yaşasın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burama da yediyi. Video kapandığı için şöyle en son pudrayı halletmiştik. Şimdi sırada rimel. sekiz pump. bir, iki, üç, dört. dört tane buraya, dört tane buraya kondurup geliyorum. Rimelim de bu şekilde oldu. Şimdi sırada dudaklar. altı. Yine bir tık fazla geldin ama olsun yani dokuz on çıkmandan iyidir. Yani dudak kalemsiz olmuyor. Bu sefer şuradaki ruju kullanacağım. bir, iki, dört ve beş, altı ve yedi. yedi yaptık. Ben kaptırdım gidiyorum ya. Makyajımı bu şekilde seçti. Sizce nasıl olmuş?